yirmi sekiz Mayıs çarşamba ile başlayacak olan zilhicce günlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seçkin günler olarak bizlere buyurmuş. Ya Resulallah, bu on gün Allah katında her şeyden üstün diye söylerken Allah yolunda cihattan da mı üstün? Resulullah cevap veriyor. Evet, Allah yolunda cihattan da üstündür bu on günde yapılan tüm ameller. Ancak bir kimse savaşsa, canını, malını Allah yolunda kaybetse, şehit olsa ancak bu kimse o zaman o zilhicce günlerinde diğer amel yapanlardan üstün olur. Bak bu on günü Allah Celle Celaluhu'nun tanımladığı kıymete. Kur'an Hakim'de Fecr suresi. Vel fecr ve leyalin aşr. on geceye andolsun. Bu on gece Zilhicce'nin on gecesi. Niye Allah Celle Celaluhu böyle gecelere yemin etsin? O on gece Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın oğlu yavrucuğu İsmail'ini kurban etme rüyalarını görmeye başladığı geceler. Aslında bu on gecenin kıymeti bir insanın en sevdiğinden Allah Celle Celaluhu için vazgeçmeye karar vermesini ifade eden geceler. Demek ki Allah'ın kıymet verdiği şey bildiğimiz karanlık bir gece değil veya herhangi takvimdeki bir tarih değil. Nasıl ki o geceler Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın fikriyatı, tefekkürü neticesinde kıymetli oldu. O zaman Allah Celle Celaluhu bu fikri taşıyan herkese aynı kıymeti verir. İbrahim Aleyhisselam meşru bir sevgiden vazgeçti. Evladını sevmek günah mı? Ama evladını sevmekle imtihan olmasının bir sebebi var. Çünkü sevginin mekanı kalptir. İnsanın kalbinin de tek sahibi Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu insanın kalbinde kendi sevgisinin üstünde bir sevgiyi asla barındırmayı istemez. Ama bu da kim için geçerlidir? Bir kimse Allah'a ne kadar yakınsa onun için geçerlidir. İbrahim Aleyhisselam kim? Halilullah, Allah'ın dostu. Bir dostun kalbinde Allah bunu kabul etmez. Ama diyelim ki ben Allah'a yakınlık üretmeye çalışan birisiysem benim kalbimde de kontrol altına almam gereken bir sevgi durumu var. Hiç olmazsa gayrimeşru olanlarda Allah'a rağmen bir sevgi barındırmamam lazım. En kritiğini söyleyeyim. Bir insan Allah'a rağmen günahını sevemez mesela. Bak, vazgeçemiyor olması başka bir şey. Ama bir insan günahına tutkuyla bağlı olamaz. Yani en azından sevemez. Günaha düştüğü halde utanmalı, utançla da olmalı ama tutku ve sevgi o kalpte olmamalı. İşte bu Allah'tan fersah fersah uzaklaşma sebebi. Allah bizi korusun. Senin bu kurbanı kesme sebebin İbrahim Aleyhisselam'ın en ulvi makamı olan evladından dahi Allah için vazgeçme makamı, ama sen günahından dahi vazgeçemeden kurban kesersen kurbanından karşılığın elinde kalan et olur.
Zilhicce'nin on günü öncelikli olarak tefekkürle geçirmemiz gerek. Allah Resulü Aleyhisselam geceleri kılınan namazlarının Kadir Gecesi gibi her bir günü tutulan orucu ise bir senelik oruç tutmaya tekabül eder diyor.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir de bir zikir öneriyor.
Tesbih,
Tahmid, tekbir, bunları çok yapın.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber zikri ki bu zikir Allah Celle Celaluhu katında çok kıymetli olmakla beraber bu günlerde ayrı bir kıymet kazanıyor. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam özellikle öneriyor. Şimdiden bu on günü programlayalım. Mesela çalışıyor olabiliriz. İşlerimizden fazladan mesai almamaya bakalım. Okulda okuyorsak okul durumumuzu ona göre ayarlamaya çalışalım. Farklı iş alanındaysak işlerimizi hafifletmeye bakalım. O namazsızlığı niye yaptın kardeşim? Allah'a veremediğin, vazgeçemediğin zamanların vardı. Şimdi o zamanlardan vazgeçip hepsini Allah'a vereceksin. Tesettürünle ilgili bir sorunun mu vardı? İşte şimdi zamanı. Artık içinde yenişemediğin o duygu durumunu yenmeli ve Allah için evladından vazgeçen İbrahim'i bir eylemle sen de Allah'ın razı olmadığı o durumundan vazgeçmelisin. Bu on güne şimdiden güzel bir plan, program ve kararla gelin. Bakın, planlanmayan hiçbir zaman bizim değildir. Hayatımız bizim planladığımız ölçüsünde bize aittir. Planlamadığımız nispette de bize ait değildir. Kim o anımızı kullanıyorsa o. Önemli olan o planladığın zamanın Allah'ın rızasına uygun olarak geçmiş olması. Elbette bir insanın ailesine ayırmış olduğu vakit, onların nafakası için kullanmış olduğu vakit, çocukların rızkı için çalışmış olması, bütün bunlar Allah'a itaatle beraber Allah katında kıymetlidir. Bir şey daha oluyor zilhicce. Hac günleri artık başlamış oldu. İsteyen zilhicce bir ile beraber ihrama giriyor. yirmi sekiz Mayıs çarşamba günüyle beş Haziran'a kadar geçen bu günlerde yapabilirseniz, gücünüz kuvvetiniz yetiyorsa, şimdiden ben o günleri inşallah oruçlu geçireceğim diye bir niyet yapalım. Ve yine yirmi sekiz Mayıs çarşambadan önceki yirmi yedi Mayıs salı günü vücut temizliklerimizi, tırnaklarımızı falan kesip kurban kesecek kimse için. Bak, kurban kesilen ev için değil, kesecek, vekalet verecek kimse için. O kimse hacılar gibi ihrama girmiş gibi bu süreyi saçlarını, tırnaklarını kesmeden, yani ihramlıymış gibi davranıyor. Ta ki kurban bayramı sabahı hayvanını kestikten sonra ihramdan çıkmak anlamına gelen saçı kesmek, tırnakları kesmek gibi eylemleri de yapabiliyor. Bunu da tavsiye ederim yapabilen için. Tefekkür en kıymetli zaman birimi de en kıymetli amel tefekkür, çünkü o İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın en temel eylemiydi o on günde. O zaman yapacağımız şey zihin ve gönül dünyamızı Allah'a teslim etmek ve hayatımızda neyin değişmesi gerektiğini, Allah'ın yaratma sanatını ve yeryüzünü, İslam'ın hayatlarımızda nasıl hayat bulacağını, bütün insanlar nasıl bu hayat bulacağını bu şekilde tefekkürler üretmek. İnşallah bunu da özellikle gece saatlerinde yapabilirsek kıymetli olur. Ta ki Arefe gününe kadar da bunu devam ettirmek.
Ve Arefe günü de mutlaka oruçlu olmak, Zilhicce'nin on günü yeniden hayatlarımıza İslam'ı getirmiş olduğumuz, İslam ile güzelleştiğimiz, kalplerimize Allah razı olduğu her şeyi çıkarttığımız, Allah razı olduğu güzelliklerini hayatıma yerleştirdiğimiz, sonunda aynen İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ın evladına vazgeçti ama tekrar kavuştuğu sevinci yaşadığı gibi Rabbimize kavuşma sevincini yaşadığımız Rabbim nasip etsin.